950 yıl. Hz. Nuh gece gündüz, gizli açık demeden kavmini Allah'a çağırdı. Ama onlar alay etti, kulaklarını tıkadı, ona deli dediler. O ise sadece şunu söyledi: Allah'a kulluk edin, ondan başka ilahınız yok. Çölde yapılan gemi. Allah Nuh'a bir gemi yapmasını emretti. Deniz yoktu, yağmur yoktu ama emir vardı. İnsanlar yanından geçip gülüyordu. Peygamberliği bıraktın da marangoz mu oldun? Nuh cevap vermedi. Çünkü biliyordu. Gülüşler çığlığa dönüşecekti. Azabın başlangıcı. O gün geldiğinde gök kapılarını açtı, yer fışkırdı. Bu bir yağmur değildi. Bu bir hükümdü. İnananlar gemiye bindi. Her şey hazırdı. Ama Nuh'un kalbi titredi. Çünkü oğlu yoktu. İnkar eden oğul Nuh, oğlunu uzakta gördü. Dalgalar yükseliyordu. Bağırdı bir babanın yüreğiyle. Yavrucum, bizimle gel, inkarcılarla olma. Oğlu cevap verdi. Bir dağa sığınırım, beni sudan korur. Nuh dedi ki, bugün Allah'ın emrinden kurtuluş yok, ancak onun merhamet ettikleri hariç. Şok eden an tam o anda dağ gibi bir dalga yükseldi. Ne bekledi, ne acıdı. Dalga baba ile oğlun arasına girdi. Oğul, Hz. Nuh'un gözleri önünde boğuldu. Kabul olmayan dua, kalbi parçalanan Nuh dedi ki, Rabbim, oğlum benim ailemdendi. Ama cevap geldi. Ve bu cevap kalbi titretti. Ey Nuh, o senin ailenden değildir. Çünkü o salih olmayan bir iş yaptı. İşte o an Nuh sustu. Anladı ki iman kandan üstündür. Unutulmayan son tufan bitti. Küfür boğuldu. İman kurtuldu. Ama Hz. Nuh gemiden indiğinde kalbinin bir parçası denizde kalmıştı. Ders, ibret soy, iman olmadan kurtarmaz, peygamberler bile en ağır imtihanlardan geçer. Allah'ın merhameti büyük, adaleti kesindir. Kurtuluş gemisi imandır, her son mutlu değildir. Ama her ilahi son adildir.